AktifPOS programında toplu fiyat ve K D V değişikliği. AktifPOS programında stok kartlarında toplu şekilde fiyat ve K D V değişiklikleri yapılabilmektedir. Bunun için stok ekranına girilir. Toplu değişiklik yapılacak ürünlere filtreleme yapılarak ekranda sadece istenilen ürünler bırakılır. Bunun için ürünlerde ortak değeri olan kategori, K D V oranı gibi bir sütunda arama yapılabilir. Eğer tüm ürünlere yapılmak isteniyor ise ad kısmına var yazılarak tüm ürünler getirilebilir. Biz temizlik kategorisindeki ürünler için toplu değişiklik yapalım. Önce satış fiyatında bir oran girerek değişiklik yapalım. Bunun için filtreleme yapıldıktan sonra herhangi bir yerde sağ tıklanır. Açılan menüde bilgi değiştir ve ardından fiyat değiştir menüsü seçilir. Gördüğünüz gibi hem alış fiyatı hem satış fiyatı farklı şekilde hesaplanabilmektedir. Biz, satış fiyatlarını oran girerek tekrar hesapla seçeneğini seçelim. Satış fiyatında artırım yapmak için yapılacak artırım oranı yüze ilave edilerek bu alana yazılır. Örneğin yüzde yirmi beş zam yapmak için yüz yirmi beş yazılır. Veya indirim yapılmak isteniyor ise indirim oranı yüzden çıkarılır. Örneğin yüzde on indirim yapmak için doksan yazılır. Yuvarlama alanına, küsuratların hangi değere yuvarlanacağı yazılır. Fiyatların yirmi beş kuruşa yuvarlanması için sıfır virgül yirmi beş yazılır. Fiyat değişikliğinin uygulanacağı fiyat liste, ödeme türü ve işyeri konumu seçildikten sonra tamam tuşuna basılır. Gördüğünüz gibi toplu olarak fiyat değişikliği yapıldı. Bu şekilde diğer fiyat değişikliği yöntemleri de kullanılabilir. Şimdi toplu K D V değişikliğinin nasıl yapıldığına bakalım. K D V oranı değişecek stoklar filtrelendikten sonra sağ tıklanır. Bilgi değiştir ve K D V değiştir menüsü altındaki uygun olan menü seçilerek değişiklik yapılabilir. Biz toptan ve perakende K D V'yi aynı anda değiştirelim. Çıkan uyarıya evet diyelim ve hangi K D V oranı yapılmak isteniyorsa çift tıklayalım. Gördüğünüz gibi ekrandaki stokların K D V oranı değişmiş oldu. AktifPOS programında toplu fiyat ve K D V değişikliğinin nasıl yapıldığını inceledik. Aklınıza takılan bir soru olduğunda lütfen bizimle iletişime geçiniz.